Adıyaman merkeze bağlı e, Azikan köyündeyiz. E, bilinen, e, diğer bilinen adıyla Yazıbaşı köyündeyiz. Yılın on iki ayından fazla emeği olan e, tütün e, e, işçiliği başlamış durumda. E, Azikan'da Erhan ailesinin yanındayız. E, Erhan abimizden tütünün aşamalarını ve e, tütünün onlar için önemini kısaca öğrenmek istiyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bunun aşamalarını size söyleyeyim. Bir zor bir emek, zor bir işçiliği vardır bunun. İşte bunun e, ilkbaharda bunun sadını dikeriz. kırk gün ve altmış gün arasıyla bunun büyütüp e, tane ile bunu dikeriz. Onun çapalanmasıdır, sulamasıdır, e, vesaire ilaçlanmasıdır. Bu seviyeye getiririz. Bu seviyede zaten baş kırma yaparız. Baş kırmadan sonra da e, bir on on beş gün sonra da alt dibi deriz. Biz bu e, miski diyeriz. Miski dediğimiz şeyi gidip altta alırız ki tütün havalansın. Hem havasını alsın hem biraz güzel olsun. Miskiden sonra on gün sonra da miski aldıktan sonra on gün sonra miski getiririz, böyle saplarız, dizeriz ve e, ipe dizeriz. İpten sonra da e, isime demi isime katarız. Sarılasın ki sarı olduktan sonra yani rengini alsın, ondan sonra çatıya asarız.
Rengini al.
Ondan sonra on gün sonra on beş gün sonra ikinci kata geçeriz. İkinci kata da bunu yaparız. Bunu üç, üç aşamalıdır zaten. Üç aşamalı bittikten sonra bunları kamlarda tutarız, kuruturuz. Bu sefer yağmurları bekleriz. Yağmurlar yağdıktan sonra bunu yumuşatmasını bekleriz. Yumuşattıktan sonra da işte bekleyeceğiz. Bu sefer alıcıyı bekleyeceğiz gelsin ki satabilir, satılır.
Yani e, bu tütün ne zaman size ait oluyor onu sorayım bir de.
<laughs> Valla ben ait olma e, şeyini hiç vermiyorum, hiç belli olmuyor. Bazen gelip götürüyorlar, parayı hiç vermiyorlar. Yani o sene ürünün hepsinde gitmiş oluyor bazen. E bazen de iyi alıcı geldi mi, e, iyi para mesela sonbahardan e, on birinci ay, on ikinci aylardan, birinci aylardan satabildiği zaman alıcın güzelse, tüccarın güzel ise senin paran gelir. Ondan sonra yoksa da hayatta ne bunun senedi var, ne sepeti var, hiçbir şeysi yoktur bu genelde.
E, bu durumda sanırım e, sadece güvendiğiniz insanlara e, tütünü vermeye çalışıyorsunuz.
E, mecburen güven vermek evet olursa daha iyi olur ama işte o da zor.
Peki köyde herkes tütün yapıyor mu ya da siz hangi sıklıkla tütün e, yapıyorsunuz?
Aynen. Köyde bizim bu köyün geliri, geçim kaynağı tütündür. Tütünden başka bir gelir e, geçimi yoktur. Hiçbir şekilde.
Alternatif bir ürün e, sunuldu mu bugüne kadar size? Çünkü tütün yasaklandı, yasak deniyor ama size alternatif bir ürün sunuldu mu mesela?
Kesinlikle. Zaten bu tütünü kaldırması için çaba veriyorlar. Yani çabayı daha uğraşıyorlar kaldırması için. E başka ne bir şey, bir şey sunmadılar da. Kim ne bir şey sunacak ki bizi? Biz burada unutulmuş olan diyelim ki Tünne bir köyü vardır da biz Tünne köylerinden bir tanesindeyiz. Evet. İnşallah bir zamanlar olur da bize sunma bir şey yetkisi olur da Biz de uğraşırız ama tütün olmasa olmaz burada.
İlhan Bey, bu tütün işçiliğiyle kaç yıldır uğraşıyorsunuz? Bir diğer sorum da e, emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Uğraşmamız e, çoktan beri, yani biz doğup doğup büyüyene kadar var, eskide de vardı. Babam seksen yaşlarında, bu da tütün uğraşıyor. Dedemin yaşlarına da belki şeylerine de vardır. Çok eskiye dayanmış bir e, üründür bu. Ha, karşılığını alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Çünkü niye alamıyoruz? Her şey pahalanmış. Şimdi mazotun litresi ne kadar olmuş, gübre ne kadar olmuş. Dışarıda suyun gübre getiriyoruz, o ne kadar olmuş. Yani halükardan alamıyoruz. Bir de e, Almanla beraber bunun bir de bizim korkumuz var bunu satmaktan bile. Yani keşke biz bunu kaldırsak da yarın tüccar girecek, bu tütünleri alacak da bizim paramızı ve ta, yatıracak da biz bununla bir geçme kaynağımız olacak. Öyle bir şey yok. İşte biz sekiz külfetiz. Bu sekiz aile geçindirmeye bu tütüne bağlı. Onu da e, diyorum ya, e, korku içinde satıyoruz. Korku Tabii canım, öğrencilerim var.
Öğrencilerinizi falan da sanırım.
Mesela dört tane öğrencim var. İki tane yaşlım var. İki de biziz. E bunun geçim kaynağının hepsi tütünle, bu ürün üzerinde. E bunu da herhalde yüzde doksan göz dikmişler ki bunu inşallah kaldırmaya çaba veriyorlar ki bunu da kaldırsınlar. İnşallah öyle bir şey göremeyiz de inşallah yapmazlar da. Kaldırsalar bile biz neyle geçiniriz? Onun düşüncesindeyiz. Biz neyle geçiniriz? Bu çocukları neyle okutacağız? Yani okutması biraz... Şimdi bir dershane yazmışlar. Bir dershane parası yüz kağıt olmuş. E tabi bazıları diyor yani bizim için çok büyük paradır. Bu tütün olmazsa o çocukları okutamayız. Bu tütün olmazsa askere gönderemeyiz. Bu ürün olmazsa evlendiremeyiz. Yani bu tütün olmasa geçim kaynağımız olmaz. Hani bazıları der ki işte hayvancılık yapın. Gelin meraya bir bakın. Bizim burada bir mera, hayvancılık yapacak bir mera yeri midir? Ha görüyorsunuz karşı tarafta bile ot yok. İki tane ağaç var. Ağaçlar da zaten dava besleyemez. Meramız da az. Bu zamanda hiç kimse çoban etmez. Çoban bile bulunmuyor. O da olmaz. Yani bizim geçim kaynağımızın tek şeyi budur. Bu da inşallah bir sıkıntı yaratmadan kaldırıp satabiliriz. O da zor bir şey.
Umarım e, yetkililer sesinizi duyarlar.
Umarım. Yetkililer sesimizi duyarsa burası e, oturacak bir mevki değildir. Yani e, ne söyleyeyim, orada oturup da ben bunu yaparım da şunu yaparım diye bir kaydı yoktur burada. Çünkü or, hani bir mesele diyor ki e, evde şehre indim, bir tane şehirdeki şeyle birbirine değmez. Ne diyorlar onu meselesi.
Orasıyla burası farklıdır.
Şehir yaşamıyla köy yaşamı tabii ki birbirinden.
Ama çok farklıdır. Hayır bir de masada oturup da bizim hesabını burada yapmayanlara çok farklı bir şeydir bu. Çok farklıdır. Yani tütünü kaldıracağız da başka bir ürün tanıtacağız, başka bir şey yapacağız. Maaşlı, maaşlı insan bir şu anda zor geçinir. Biz bu tütünü yapmasak neyle geçineceğiz? Geçim kaynağımız zor. İnşallah bizim sesimizi duyarlar. Bu tütüne elini çekerler. Bu tütün biraz işte parlar da biz de çocuklarımızı şehirdeki çocuklar gibi veya da başka iller gibi çocuklarımızı okutabilek, dershanelere göndererek, tatillere göndererek.